Hav hav. Birileri buraya yaklaşıyor. Kimler? Bir tane oyuncu. Tamam, hadi oyunumuz başlasın. Gel ama ya. Burası demek ki fabrikaymış. Pop, pop, Playtime fabrikası. Gireyim lan bakayım. Hmm. Ah. Wow. Hmm. Bu ne lan böyle? Çak bakalım. Çak. Çak, çak, çak. Lan sen nesin lan? Çakıyorum. Lan çaktım ya. Salak mısın sen? Lan bunun niye ayağı hareket ediyor? Lan.
Ha, gel lan buraya.
Lan bu ne amına? Amirim senin sesine ne oldu?
Ne var lan sesimde?
Araba çarpmış köpeğe benziyor sesin.
Sen duydun mu lan?
Evet, çünkü sen köpeksin.
Sen bana laf yapacaktın. Çocuğu.
Eee ne oldu mal?
Gel lan buraya.
İstersen sen gel.
Top kafa.
Mavi burun.
Mavi burun.
Arkadaşımın da mavi burunu var, ona benzettim.
Bana.
Daha X'te kolunu kırdı. Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Ee, beni çok sinirlendirdi. Ee,
Lan tövbe estağfurullah. Nesin lan, gel lan buraya mal. Gel oğlum.
buraya. Ee,
Stop stop. Ih, ih. Gel gel. Gel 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 sen gel gel.
geliyorum. Köşeye sıkıştım.
Sen sıkıştın.
Nasıl lan?
Gel lan. Geliyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Ee, aa, ne yapıyorsun?
Sana ne be? Öl.
Hayır.
Ana bu ne? Ana bu ne, bir dakika. Ay ne şimdi? Lan bu ne ya? Çok tatlı oyun. Hmm. Seni. Uy. Nasıl uşağım? Hmm, çok çok tatlı. Çok tatlı. Bir dakika. Bir dakika lan. O, o canlandıysa bu da canlanır mı? Sen canlanır mısın lan? Sen adam mısın? Sen adam mısın? Ne oluyor lan? Niye deprem oluyor?
Lan bu ne çıktı lan böyle benden büyük? Merhaba. Aleykümselam. Sen nesin lan? Ben dinozor. Dinozorların nesli tükenmedi mi? Hayır tükenmedi. Tükendi. Tükenmedi. Tükendi kardeşim, tükendi tükendi. Tükenmedi. Tükenmedi işte. Tükendim. Hayır tükenmedi. Tükendi salak dinozor. Ee, sen bana salak dedin. Yok Muhammed kuşları. Ee, ben bu adım Muhammed değil ama. Bekle lan sen. Lan bu ne? Çok korktum. Neden korkmadın? Ben çünkü senin gibi aynı bir tane mal adam gördüm böyle. Onu kutudan çektim. Aşağı yallah diye düştü. Lan nasıl? Hangisi böyle mavi pembe kedi? Mavimsi bir tane pembemiş gibi giyinen etek giyen mavi kedi. Ha, sen Instagram'daki fotoğrafı görmüştün. Tamam tamam işte bizim Hungi Hungi. Hungi Hungi yani. Kardeş bunun Türkçesi yok mu? He var, Hacı Bacı. Hacı Bacı ne Allah aşkına? Ne bileyim. Sen çok iyi birisin ha. Evet ben saldırmıyorum, sadece korkuttuğum için. Oğlum o zaman. Tamam görüşürüz hadi. Görüşürüz. Bye. Abi woo. Lan bu ne? Poster. Ne posteri var? Köpek. Dikkat, köpek çıkabilir. Yine Huggy Wuggy mi çıkacak? Hadi çıksın ne çıkacaksa. Aa poster gitti. Hav hav hav. Ana köpek geldi. Hoş geldin. Hav hav hav. Bir dakika, bu da oyuncak mı? Sen oyuncak mısın? Hav. Evet. Havsın sen. Tamam hav. Hav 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 hav. Anladık ha. Hav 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 hav. Bekle seni giydireceğim ben. <laughs> Bir dakika. <laughs> Giydirdim. Şunu hala bak. Hav. Ne kadar komik. Git çak bakalım. Çak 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 çak. Hayır. Aman çok korktum. <clears throat> Aman kızma, tamam tamam git S G.
Ne oldu, kaçtı anca. Anca kaçarsın. Ezik. Ana. Bu ne? Merhaba, ben Poppy. Poppy. Sen başkanın kızı mısın? Hayır. O zaman Poppy Playtime senin adın Poppy ise. Bir dakika. Şöyle, şöyle. Tamam. Tamam tamam. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Şöyle. Hmm. Mesela buradaki neden herkes canavar? Anana sor. Sen nasıl yardımcısı be? Sana ne lan? Allah. Oo. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Hı. Mami, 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 mami. Aha şimdi de İngilizcesi söktü. Lan İngilizce dile mi geçtin hemen? Mami. Lan sus sus. Daddy da daddy daddy. Baba demek. Mami. Taktım mamiye. Ne oldu? Ne oldu papi? Ziyaretçi geldi. Ziyaretçi geldi. Ziyaretçi geldi bak. E, tamam sen çekil. Merhaba çocuğum. Aleykümselam dayı. Dayı? Evet sen erkek değil misin? Mal saçım var o zaman. Lan sen nesin böyle? Canavar. Bende ana var. Çok komik ha ha ha. Nesin lan sen böyle? Canavar. Ya tamam dur. Anladık anladık canavar oldun anladık. Kıstım. Ya kem ne ne zaman Mommy Long Legs. Sen adın Mommy Long Legs mi? Nereden bildin? Anana sor. Hmm. Sigma'ymış seni. Seni. Ya. Gel lan salak. Geliyorum lan. Ha. Mami gelsene gelsene. Bekle. Bak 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 gel gel buradayım. Ha. Sen de çok kaşındın ha. Aa! Hayır olamaz olamaz. Ana mami sana ne oldu lan? Aa, sefersiz seni. Seni seviyorum. Hadi uyu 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 uyu. Lan o ne?
Bir şey Mami'yi çekiyor lan. Merhaba çocuğum, arkadaş olalım mı? Lan Huggy Wuggy ne oldu sana? Irk değiştirmişsin. Huggy Wuggy mi? O malla ben arkadaşım falan değil. Nesin? O benim sevmediğim bir arkadaş. Ben sadece pembe kesimisi. Huggy Wuggy sen olduğunu biliyorum. F B I'yim ben, kapıyı aç. Burnunu burnuna kırarım. Ha, ben sana iyilik yapabilirim. S G hadi S G. Hadi geri geri. Bas bas geri bas. Hı, basarım çok beklersin. Oğlum bak benimle öyle konuşma. Aklını alır. Aha çok korktum. Sen gel aman fır. Ya herkes sinirleniyor. Aha bir dakika bir fikir geldi. Hmm, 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 hmm. Düşün hadi. Hadi ne düşünüyorsun? Aha bizim kesi yine nereye burada şu an? İyi kesi. Dur cat. Hı, durmuyorum lan sana ne? Ya kendi dur. Dur. Salak kendi. Kit çabuk bırak onu. Bırakmıyorum. Bırak. Bırakmıyorum. Bırakmıyor. Bırakmıyormuş. Bir dakika ben düşünüyorum. Hmm. Bırakmıyorum lan. Gel lan ver ya. Ha. Seninle uğraşacak vaktim yok. Aa. Oh. Lan osurdu. <laughs> Merhaba çocuk adam. Dur lan. Düşünüyorum. Ne düşünüyorum? Bu fabrikadan nasıl çıkacağım? Çıkamazsın. Ha, bütün herkesi öldürünce. Şaka şaka. Bazılarını öldürmene gerek yok. Ben kendi, kendi arkadaş olalım mı? Aleykümselam, benim arkadaşım var, sende de olabilir. Kim? Ee, bir tane dinozor adam. Dinozor? Diyorum onunla kavga ettim diyorum. Dinozorların nesi tükendi diyor. O hayır diyor. Diyorum tükendi. O diyor hayır tükenmedi diyor. Yani bu kadar mal biri olur mu? Bilmiyorum. Ama ama yine de iyidir o. Evet evet iyi, o yüzden oldu zaten arkadaş. Tamam tamam hadi. Ben işim var, bye. Ne işin olabilir? İnsanı öldürme. Gitti bile.
Hello. Sen nesin lan böyle? Değişik. Ben not değişik. İngilizce de konuşuyor ama Türkçe ile İngilizce. Bekle, arkadaşımı arıyorum lan. Ne arkadaşı? Choo Choo Charles. Ha ha, Choo Choo Charles. Senin arkadaşın. Bekle lan. Ne oldu player? Şunları saldırsana, tamam. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Ne oldu, korktun mu küçük hanım? Ha, al şunu. Wow. Hmm. Teşekkürler. Aha. Çok komik. Aa, Kismis orada kafası kırılmış. Eee Huggy Wuggy merhaba. Ne oldu lan? Huggy Wuggy sen nerede büyüdün? Ah, ben evrim değiştirdim oğlum. Ah, gel lan buraya. Huh. Hmm. Dur lan Huggy Wuggy Muzol. Ne diyorsun lan sen? Bozuntu gel lan buraya. Seni aklını alırım oğlum. Gel lan. Ah. Gelemiyor ki, daha adam kendini bulamıyor. Evet arkadaşlar, izleyin izleyin. Huggy Wuggy'nin hareketlerini. Wow, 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 wow. Adam daha yürüyemiyor bile. Ne yapayım, daha alışamadım oğlum. Çap. Ya Huggy Wuggy aşağı gel, aşağı aşağı. Geliyorum. Huggy Wuggy sen akıl, akıllanmamışsın. Gel lan buraya. Oo, Huggy Wuggy bacağın kopmuş. Oo. Bacağımı bırak seni Huggy Wuggy. Oo. Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin bacağı kopmuş. Huggy Wuggy bacağın kopmuş. Geçmiş olsun, bacağın kopmuş. Bacağım mı kopmuş? Hayır, bacağım geri ver. Nereye gidiyor lan bu?
Hadi lan gelsene. Hmm. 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 Öl seni. Merhaba. Güzel. Da. Lan kisimisi ne yaptın? Kisimisi miyim lan ben? Dur. Seni hugi hugi, seni yenecek çocuğu. Ya kisimi sen de bir... Sus be. Olamaz. Hayır düştüm. O. Hugi hugi o. Lan. Ne olmuş buraya böyle tayfa gibi toplanmışlar? Merhaba, ben kırmızı Huggy Wuggy. Ben yellow. Ben green. Ben pink. Hep sen pinksin ya. Kisimisi. Sen nereden bildin? Senin kafan kopmamış mıydı lan az önce? Evet ama sahteydi. Lan klon da mı var ya? Sizde işimiz uzun olacak. Evet uzun uzun uzun. Kısırlı un. Salaklı keriz. Lan gelin lan buraya. Sizi teker teker döveceğim. Bakın elimde ne var? Huggy Wuggy'nin oyuncağı. E ne var? Eğer bir yaklaşırsanız bu buna bir ters çevirip vurduğumda bütün Huggy Wuggy'ler ölecek teker teker. Hı hı. Hmm. Bunu sen istedim, al. O. Aa ne oluyor? O. Lan. Lan hayır. Ben kaçıyorum. Korkak kismisi ya. Ya. Gel gel gel. Sen çok kaşınıyordun. El kaşınıyorsun sen. Eski Ronaldo'yum lan ben. Robot. O player var ya. Evet efendim. O player'ı player, player'ı git. Onu, onu takip et. Onu ne yapıyorsun sen de bizi yap. Şu arkamdaki kesinlikle daha güçlü yapak. Onu onun daha güçlü yapıp bütün her yere kesimisi sayesinde ay Bonnie Loglands her yere ele geçirsin. Tamam efendim. Öğrenmeye gidiyorum. Ama dikkat et seni öğrenmesin. Tamam. Tamam. Oğlum onun daha gelmişi. Sus be. Evet hadi git. Demek beni aramıza gizli birisi sokacak he? Tamam. Gelsin robot arkadaş, hatta arkadaş olarak. Tamam arkadaş olalım. Tamam hadi sana bir şey sorabilir miyim? Evet sor. Ne kadar nasıl böyle güçlü oldun? Ee, önce kas çalıştım.
Ya. Ondan sonra e, birazcık bas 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 başla kalıştım. Bas kılıç ne demek? Evet, bas kılıç şey çok güçlenmek için bir tane yardımcı şey. Onun, onunla birlikte çalıştım ve çok güçlendim. Tamam. Hehe, seninle arkadaş değilim ben. Biliyordum. Bu yüzden senin G P S'ine bir bomba koydum ve şu an patlayacak. Ne diyor lan bu değişik? Bir dakika. G P S'inde gerçekten bir şey hissediyorum. Bir dakika, gerçekten bomba bağlamış. Yardım, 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 yardım. Hayır. Kaçırmam lazım. Köpek, sana bir görev verebilir miyim? Twerk atsana. <laughs> Aha, twerk atacak. Tino, Tino, ti ti Tino, ti ti, ti Tina, Tina, ti ti Tina, ti. Hugyugi tekrardan merhaba. Merhaba. Hugyugi, sen neden bu kadar masum? Seni çektiğim için o yüzden. Yeah, yeah, havalıyım. Ya yürü git. Dostum, seni şimdi insan yapabilirim. Nasıl olacak? Bak bu iğneyi ikinci kez batırdığımda evet şu an insan oluyorum. Nasıl? Oh, önceki halime dönüştüm. İnsan hal formundayım. Evet, şimdi gidebiliriz mi Gölge? Tamam, kesinlikle bana yardım et. Bak arkamda küçük Charles var, ona yardım et. Nasıl yani? Hakikaten var. Şimdi yandın ayol. Wow. Ya. Ha. Ha, al sana. Wow. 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 Şimdi bütün ayaklarını bağladım. Ama bu kadar da yetmez. Ayaklarını keseceğim. Evet, ayaklarını kestim. Wow. Artık ayak ve çocuğu Charles'ın. O bana gerçekten yardım etti. Ha. Oo. Ve Choo Charles bye bye. Tamam, seni anladım. Kesinlikle de niye o kimin canavar formundasın? Çünkü o gitti insan oldu diye bana geldi. Çünkü ben ondan sonra ikinci güçlüyüm. Oo. Tamam da niye başımı okuyorsun? Sana ne lan? Bak Huggy Wuggy'yi ben yendim, en güçlü yaratık. Şimdi seni de yenerim. He, beni yenemezsin.
Hı, seni ben yiyebilirim yine. Selam bak bana bak. Lan güçlü mü? Güçlenmişsin Mommy Long'da, sen nasıl kurtuldun? Bilmem kaç hata adam bizi kurtardı ayol. Ya bunlar neden Türk gibi ayol diyor? Siz yabancı ivi deyin. İvi tamam ya. Neyse. Gelin lan buraya. Bir dakika. Kesinlikle bana öğretmiştir. Anam baban yok lan senin. Wow, şimdi ben de o yaratığa dönüştüm. Lan sen nasıl öğrendin? Sürpriz. Sürpriz. Wow. Hayır. Wow. Hugi hugiyim ben. Öl. Oo. Hayır. Hugi Hugi'yi asla öldüremezsin canım. Ah, hı, hı. Aha, bir tane el lan çekiyor. Gördüm. Görüyorum. Bekle, gel lan buraya. Lan. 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 Olamaz. Beni nasıl öğrendin? Şimdi seni öldüreceğim. Tabii öldürürsün. Devam edecek. Şaka şaka, buraya gelin. Buraya gelin. Sen kime kaçıyorsun lan? Devam edecek.